Merhaba arkadaşlar. Konu anlatımımıza Emevi Devleti ve Abbasi Devleti ile devam ediyoruz. İlk bölümümüzde Emevi Devleti'ni anlatacağız. Emeviler 661-750 yıllar arasında hüküm sürmüş bir Arap İslam devletidir. Haritada bakın şu alan, gördüğünüz şu renkteki alan 4 halifeye kadar alınan yerler. Şu pembe gördüğünüz alan 4 halife döneminde fethedilen yerler. Bu yeşil gördüğünüz alanlar ise arkadaşlar şunlar. Bunlar da Emeviler döneminde fethedilen alanlardır. Yani Emeviler döneminde İslam devletinin sınırları oldukça geniş bir alana yayılmıştır. Şimdi Emevilerin kuruluşuna bakalım. Biz en son bundan önceki videomuzda 4 halife döneminden Hazreti Ali dönemini anlatmıştık. Dedik ki tamamen iç savaşlar var, fetih hareketi yoktu. Hazreti Ali dönemindeki son yaşanan olay Sıffin Savaşı ve Hakem olayıydı. Bu olaydan sonra Müslümanlar ilk kez üçe ayrılmıştı. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve Hariciler. Daha sonra hariciler ikisini de istememiş, adam tutarak öldürtmek istemişlerdi. Hazreti Ali şehit edilirken bakın Muaviye bu suikasttan kurtulmuş ve yeni devletin temellerini atmış. Emevi soyundan gelen Muaviye'nin halifeliğini ilan etmesiyle de İslam devletlerinde Emeviler dönemi başlamıştır. Hazreti Ali şehit edildikten sonra oğlu Hasan Irak'taki Müslümanlar tarafından Küfe'de halife ilan ediliyor. Bakın önce bir karmaşa var. Hazreti Hasan halife olarak kısa bir süre İslam coğrafyasının bir kısmını da yönetmiştir. Ancak bir süre sonra Hasan kan dökülmesini istemediği için Muaviye ile anlaşma yaptı. Ve Muaviye'nin kendisine halef göstermemesi, ölünce halifeyi halkın seçmesi şartıyla halifeliği de kime bırakmıştır? Muaviye'ye bırakmıştır. Yani Hazreti Hasan Muaviye'den sonra seçim yapılmak şartıyla halifeliği kime bırakmıştır? Muaviye'ye bırakmıştır. Ve Muaviye'nin güçlü bir ordu kurup geniş topraklara hükmetmesi ve pek çok Müslümanın onun halifeliğini kabul etmesi tabii ki aslında Hazreti Hasan'ın halifelikten vazgeçmesinin nedenlerinden de bir tanesidir. Yani oldukça güçlüydü. Ayrıca bakın Hazreti Hasan'ın ordusu savaş yorgunuydu. Artık Hazreti Hasan da adamlarına güvenemiyordu. Ve Muaviye'nin kendisi üzerine bir sefere çıkaracağını haber aldığı için de artık daha fazla kargaşa, İslam dünyasında daha fazla olaylar olmasın diye ne yapmıştır? Halife olarak Muaviye'yi Hazreti Hasan kabul etmiştir. Ama hangi şartla? Muaviye'den sonra halifeliğin seçimli olması şartıyla. Bakın bir daha söylüyorum. Hemen girişte zaten ilk söylediğim cümle buydu. Muaviye'nin halife olmasıyla 4 halife dönemi bitmiş ve Emeviler dönemi başlamıştır. Artık Muaviye'nin halifeliği kabilesinin gücü ile aslında ele geçirmiştir. Oldukça güçlü bir Emevi, Ümeyye kabilesi vardı. Ve aslında buradaki can alıcı noktalardan birisi Muaviye kendisinden sonra halife seçiminde tekrar danışma yönetimine geçeceğini söz vermesine rağmen oğlu Yezid'i halife ilan edecektir ki bu da çeşitli karışıklıklara neden olacaktır. Bundan sonraki gelişmelerde Kerbela olayı olacaktır. Biraz sonra bunu da bu konu içerisinde sizlere anlatacağız. Ve aslında Muaviye'nin oğlu Yezid'i halife ilan etmesiyle bu sınavda çıkmıştı. Lütfen dikkat edin. Halifelik artık babadan oğula dönüşen, daha doğrusu babadan oğula devam eden bir saltanat haline gelmiştir arkadaşlar. Bir de uyarıya bakalım. Bakın Muaviye nereden geliyor? Kureyş kabilesinin Ümeyye oğulları Emevi koluna üye olduğu için devletin adı Emevi olmuştur. Toparlarsak Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra Hazreti Ali'nin oğlu Hasan halifeliğini Küfe'de ilan edip bir sürede belli bir alanı yönetse de daha sonra belli şartlardan dolayı daha fazla kan dökülmesini istemediğinden dolayı Muaviye'den sonra halifeliğin seçimle gelmesi şartıyla halifeliği Muaviye'ye bırakmıştır. Ancak ne dedik? Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan edecek ve halifeliği saltanata dönüştürecek. İşte Muaviye'nin halife olmasıyla Emevi Devleti de kurulmuş oldu. Emeviler fetihçi bir devlettir. Sınırları oldukça genişletmiştir. Ve bakın önce Muaviye ülke içinde otoriteyi, merkezi otoriteyi sağladıktan sonra fetihlere başlamıştır. 3 kolda fetih gerçekleştiriyor. İlki Türkistan. Bakın 705 yılında Horasan valisi Kuteybe bin Müslim Ceyhun Irmağı'nı geçerek tam Maveraünnehir'e kadar geliyor. Semerkant, Buhara, bakın Beykent gibi Türk şehirlerini ele geçirmişlerdir. Özellikle Emeviler döneminde de Türklerle Müslüman Arapların savaşları olduğunu vurgulamıştım.
Bakın sınırlarını Maveraünnehir'e kadar, içlere kadar ilerletmişlerdir. Yine hatırlayın, diğer Türk devletlerini anlatırken Türgişlerin Emevilerle olan savaşlarını anlatmıştık. Türgiş Hakanı Sulu Kağan Emevileri Maveraünnehir'den çıkarıp İran içlerine doğru sürmüştür. Yani Türgişler Emevileri yenmiştir arkadaşlar ve onları Maveraünnehir'den çıkarmıştır. Emevilerin uyguladığı özellikle ırkçı politikalardan dolayı bu dönemde Türkler arasında İslamiyet yayılmamıştır. Bu da önemli bir uyarı. Bakın Emevilerin ırkçı ve sert politikalarından dolayı bu dönemde Türkler arasında İslamiyet yayılmamıştır. Doğu'da bakın, doğudaki Emevi orduların bir kolu da Afganistan'ın Kabil şehrine iniyor. İndus Irmağı'na kadar geliyorlar. Yani Asya yönünde, Türkistan yönünde Emevilerin oldukça etkili seferleri var. Ancak Türgişler Emevileri yenerek Maveraünnehir'den çıkarmıştır. İkinci sefer kolu Anadolu'dur. Anadolu'da biliyorsunuz Bizans İmparatorluğu o zaman egemendi. Anadolu'da Emeviler bu seferleri kimin üzerine düzenlemiştir? Bizans'ın. Deniz yoluyla İstanbul'a kadar gelip bakın İstanbul'u iki kez kuşatmışlardır arkadaşlar. Demek ki Emeviler nereyi kuşatmışlar? İstanbul'u hem de iki defa kuşatmışlardır. Hazreti Muhammed döneminden itibaren İslam ordularının bayraktarlığını yapan meşhur sahabe Eyyub el Ensari bu kuşatmada hastalanarak şehit olmuştur. Deniz seferleri yeniden başlamış. Rodos ve Sakız Adaları da yine bu dönemde alınmıştır. Lütfen unutmayalım. Emeviler Anadolu üzerine de fetihler yapmışlar. Deniz yoluyla İstanbul'a ulaşmışlar. İstanbul'u da iki kez kuşatmışlardır. Bunu da unutmayalım. Emevilerin üçüncü fetih kolu da Kuzey Afrika. Birincisi Türkistan'dı, ikincisi Anadolu'ydu, üçüncüsü de Kuzey Afrika. Kuzey Afrika'da biliyorsunuz önce Mısır'ı almıştı Hazreti Ömer. Daha sonra Trablusgarp yani bugünkü Libya ve Tunus'u da Hazreti Osman fethetmişti ve buranın devamının Kuzey Afrika'nın fethi gerçekleşecek. Özellikle Kuzey Afrika'da iki tane grupla savaş var. Birisi oradaki millet ırk Berberiler, birisi de Bizans'tır. Ve bu seferlerin sonucunda Berberilerin büyük bir kısmı İslamiyet'i de kabul etmiştir. Arkadaşlar Tunus'tan sonra bakın Mısır, Trablusgarp, Tunus'tan sonra Cezayir ve Fas'ta alınarak Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmış. Fas'ın alınmasıyla İslam orduları nereye kadar ulaşmıştır? Atlas Okyanusu'na kadar ulaşmıştır ve Bizans'ın Kuzey Afrika'daki varlığına da son verilmiştir. Lütfen dikkat edin. Kuzey Afrika'nın fethine 4 halife döneminde Hazreti Ömer başladı. Trablusgarp ve Tunus'u Hazreti Osman aldı. Cezayir ve Fas'ı da Emeviler fethederek Kuzey Afrika'nın fethini tamamlamışlar. Fas'ın fethedilmesiyle de Atlas Okyanusu'na kadar ulaşılmıştır. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandıktan sonra Tarık bin Ziyad komutasındaki ordu 711 yılında Septe Boğazı'nı, Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya'ya gelecekler. Bakın bu çok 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 önemli bir bilgi. Unutmayalım. 711 yılında Tarık bin Ziyad komutasındaki ordu, donanma, İslam ordusu Cebeli Tarık'ı geçerek nereye girmiş? İspanya'ya. Ve burada arkadaşlar 711 yılında bir Kadix Savaşı yapılmış ve Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetmiştir. Bakın İslamiyet'i Avrupa'ya götüren de Emeviler olmuştur. Emevilerin Avrupa kıtasındaki ilerlemesi nereye kadar sürüyor? Bak bu bilgilerin üçü de çok kıymetli. 732 Puvatya Savaşı'na kadar sürüyor. 732 Puvatya Savaşı'nda Franklar İslam ordusunu yeniyor ve artık İslam ordularının Avrupa'daki ilerleyişi Pirene Dağları'nda ne olmuş oluyor? Durdurulmuş oluyor. Lütfen bir daha vurgulayalım. 711 Kadix Savaşı ile Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetmiştir. Bu fetih ve Avrupa'daki İslam ordularının ilerleyişi 732 Puvatya Savaşı'na kadar sürmüştür. 732 Puvatya Savaşı'yla Franklar İslam ordularını yenmiş ve İslam ordularının Avrupa'daki ilerleyişi durdurulmuştur. Bunlar çok önemli bilgiler. Gelelim şimdi Kerbela olayına. Şimdi Hazreti Hasan, hatırlayın en başta anlattım size. Muaviye'ye bir şartla halifelikten vazgeçebileceğini söylüyor. O da neydi? Muaviye öldükten sonra halifelik için seçim yapılsın. Ancak Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan etmişti ve halifelik babadan oğula geçen saltanata dönmüştü. Muaviye burada sözünü tutmamış oldu. Bunun üzerine de Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin Yezid'in halifeliğini kabul etmedi ve ona bağlılığını da bildirmedi haklı olarak. Çünkü Muaviye sözünü tutmadı. İşte Hazreti Hüseyin'in Yezid'in halifeliğini kabul etmediğini duyan Küfe halkı Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye çağırdı ve onun halifeliğini tanıyacaklarını ilan ettiler.
Ve Küfe'ye doğru yola çıkan Hazreti Hüseyin Fırat Irmağı kenarındaki Kerbela denilen yerde Yezid'in kuvvetleri tarafından durduruldu. Hazreti Hüseyin ailesi ve yandaşları yanındakiler günlerce kuşatma altında tutuldu ve Hüseyin'in yanındakilerin üzerine saldırıya geçtiler ve Emevi ordusu başta Hazreti Hüseyin olmak üzere yandaşlarını feci şekilde katletmiştir, şehit etmiştir. Tarihte bu olaya Kerbela olayı denmiştir. Yani Kerbela olayında Hazreti Hüseyin ve yandaşları Yezid'in ordusu tarafından katledilmiştir, şehit edilmiştir. Ve Kerbela olayından sonra Yezid ve Emevi hanedanlığına karşı toplumda büyük bir tepki oluşmuş ve İslam dünyası kesin olarak bileceksin burayı Şii ve Sünni diye ikiye ayrılmıştır. Bir daha geri dönüp hatırlatma yapacağım ki önemli, bakın burada uyarımızda da bu vurgulanmış. İslam dünyasındaki ilk iç karışıklıklar Hazreti Osman döneminde çıkmıştı. İlk ayrılıklar Hazreti Ali döneminde çıkmıştı. Hani o hakem olayından sonra Muaviye taraftarları, Hazreti Ali taraftarları ve hariciler olarak İslam dünyasının kesin olarak Şii ve Sünni diye ikiye ayrılması ise hangi olaydan sonra olmuştur? Kerbela olayından sonra. Lütfen buradaki uyarımızı da tekrar okuyup dikkate alalım. Geçelim şimdi mevali siyaseti. Bakın Emeviler Arap olmayan Müslümanlara mevali demişlerdir. Mevali özgür bırakılmış köle, azat edilmiş köle demektir. Kelime anlamı bu. Bakın mevali azat edilmiş, özgür bırakılmış köle demekti. Özellikle Arabistan dışında yapılan fetihlerden sonra Türkler, İranlılar, Berberiler, Kıptiler, Arap olmayan Müslümanları oluşturmuştur. Ki Emeviler işte bu Arap olmayan Müslümanlara mevali, azat edilmiş, özgür bırakılmış köle ifadesi kullanmıştır. Müslüman oldukları için haraç ve cizye vergisi ödememeleri gerekirken bu insanlardan haraç ve cizye alınmıştır. Yani şu ifade şu aslında, gayrimüslimlerden alınan haraç ve cizye vergisi Arap olmayan Müslümanlardan da alınmıştır. Aslında Müslümanlardan alınmaması gerekirken bakın orduda mevalilerden yararlanıldığı halde ganimetlerden onlara pay verilmiyor. Yani gidiyor bir Müslüman Türk orduda savaşıyor diyelim. Ya da İran'da bir Müslüman, Berberi bir Müslüman burada savaşıyor. Ama ganimetten hiçbir şekilde ne alamıyormuş? Pay alamıyormuş. Araplar mevaliye hakaret edip hor görmüş.
Adli ve idari görevlerde yalnızca Arapları getirmişlerdir. Bakın Emeviler ırkçıdır, Arap milliyetçisidir. Bunun en güzel örneği de uyguladıkları şu mevali politikasıdır. Bakın Araplar mevali ile yolda yan yana yürümemiş, onlarla aynı sofraya oturmamışlar, kızlarını mevali erkeklerine vermemişler. Yani tam bir ırkçılık yapmışlar arkadaşlar. Bunun yanında Emevi Hanedanı'nın son yıllarına kadar annesi Arap olmayanların halifeliğine olumlu bakılmamıştır. Bu da oldukça önemli. Kısacası Emeviler Arap olmayan Müslümanlara mevali, azat edilmiş köle demişler ve onlara ırkçı bir şekilde davranarak farklı uygulamalarda bulunmuşlardır. Emevilerin bakın İslamiyet'in ilkelerini yeterince anlamamaları ve Arap ırkçılığının tesirinde kalmaları nedeniyle Emeviler döneminde topraklar genişlemesine rağmen İslamiyet'in yayılması yavaştır. Burayı da bir daha vurgulayalım. İstersen dediğim şekilde de not alabilirsiniz. Uyarı da bundan bahsediyor. Emeviler döneminde sınırlar çok genişlemesine rağmen İslamiyet'in yayılması yavaştır. Çünkü Emeviler ırkçıdır, Arap milliyetçisidir. Bu yüzden yayılmamıştır. Ama Emevilerin çok güzel bir dönemi var. Arkadaşlar sorularda karşınıza çıkacak. Ömer bin Abdülaziz dönemi. Ömer bin Abdülaziz döneminde bu mevali politikası kaldırılmış ve toplumun her kesimini kucaklayan bir yönetim uygulamıştır Abdülaziz. Abdülaziz'i o yüzden 5. Halife ya da 2. Ömer demişlerdir. 4 halife dönemi gibi adaletli, hoşgörülü bir dönemdir Ömer bin Abdülaziz dönemi. Şuubi hareketine bakalım bir de. Emevilerin mevali anlayışına karşı Müslüman milletler, özellikle de Türkler Şuubiye hareketini başlatmıştır. Yani Emevilerin ırkçı tutumuna karşı Şuubiye hareketi başlatılmıştır. Arap olmayan özellikle Türk ve İranlı Müslümanların mevali politikasına karşı tepki olarak oluşturdukları bir nedir? Harekettir. Özellikle Araplara göre daha köklü bir kültüre sahip olduklarını ispatlamak, bilim ve sanatta yoğunlaşmak üzere oluşan bir harekettir. Şuubi hareketi ülkenin çeşitli yerlerinde karışıklıkların ve ayaklanmaların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Çünkü bunlar da Araplara karşı bir mücadele veriyorlar. Emevi yönetimine karşı en önemli tepki Ebu Müslim adındaki bir Türk komutan tarafından yapılıyor. 746'da Ebu Müslim ayaklanıyor. Ebu Müslim Hazreti Muhammed'in amcası Hazreti Abbas'ın soyundan gelen Ebul Abbas'ı Küfe'de halife ilan etti. İsyanı bastıramayan son Emevi halifesi 2. Mervan'ın ölümüyle de Emeviler dönemi son buldu ve 750 yılında hangi devlet kuruldu? Abbasiler.
Özellikle bakın Şubi hareketiyle başlayan bir takım ayaklanmalar var. Daha sonra özellikle Ebu Müslim'in ayaklanması ön plana çıkıyor. Ebu Müslim, Ebul Abbas Abdullah'ı halife ilan ediyor. Son Emevi halifesi Mervan'da ölünce ne olmuş oluyor? Emeviler yıkılmış oldu. Abbasi Devleti de kurulmuş oldu. Emevilerin yıkılma nedenlerine bakalım. En önemli nedenlerinden bir tanesi mevali politikası, ırkçılıkları, Arap milliyetçiliği değil mi? Özellikle Türk, İran, Berberi, Kıpti Müslümanları, Arap olmayan Müslümanları dışlamaları, onlara mevali, azat edilmiş köle demeleridir. Onun dışında halifeliği ele geçirmek için çeşitli entrikalar yapmaları, halifeliğin saltanata dönüşmesiyle çıkan taht kavgaları, onun dışında Kerbela olayından sonra Şii ve Sünni diye ikiye bölünme olması ve bu bölünmenin de toplumda karmaşalara yol açması, Hazreti Ali taraftarları ve haricilerin ve Abbasoğullarının az önce de vurguladığım yıkıcı faaliyetleri, onlar da sürekli olarak muhalefette bulunmuşlardır. Yine imparatorluk olup sınırlar çok genişlediği için merkezi otorite zayıflamıştır. Fetihleri zayıflamasıyla ekonomik sıkıntılar ortaya çıkmış, toplum daha çok hoşnutsuz olmuş ve Emevilerin soylarına bağlı olmayanları devlet yönetimine getirmemesi, onlara atama yapmaması ve kabile üyelerinin dışında tutması gibi yine ırkçılık aslında nedenlerden dolayı Emeviler yıkılmıştır. Özellikle ne dedim? Irkçı politika uygulamaları, mevali politikası, onun dışında ne dedim? Taht kavgaları, sınırların genişlemesiyle merkez otoritenin sarsılması, Hazreti Ali taraftarları, hariciler ve Abbasoğullarının yıkıcı faaliyetleri Emevilerin yıkılmasında etkili olmuştur. Peki Emeviler döneminin genel özellikleri neler bakalım? Halifeliği saltanata dönüştürdüler. Muaviye ne yapmıştı? Ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan etmişti. Halifelik babadan oğula geçen saltanat oldu. İslam devletini Arap devleti haline getirmişlerdir. Çünkü Arap milliyetçiliği yapmış, mevali politikası uygulamışlardır. Arapçayı resmi dil yapmış, ilk Arap parasını basmışlardır. Bu da Arap milliyetçiliğini gösteren unsurlardandır. Arap olmayan Müslümanlara az önce de dedik mevali olarak bakıp hor gördüler. Bakın bu da bir özelliğidir. Diğer yandan bakın Emevi Camii Kubbetüs Sahra örneğinde olduğu gibi mimaride ilk kez Hristiyan mimarisi ile yarışacak seviyeye geldiler. İslam mimarisinin zirve yaptığı, en çok geliştiği dönemlerden bir tanesidir Emeviler dönemi. Böylece Emevi Devleti'nin nasıl yıkıldığını, kurulduğunu, olaylarını ve nasıl yıkıldığını sizlere anlatmış olduk. Diğer bir videomuzda görüşmek dileğiyle.